Merhaba, TEİ Sendikası'ndan Kubilay ben. Öncelikle bu ortamın hazırlanması için emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Biz de çalıştaya ilişkin önerilerimizi sunacağız. Ama bu önerilerimiz sadece sendikamızın değil, geçtiğimiz hafta yine İLO'nun düzenlemiş olduğu bir çalıştay oldu. Bu çalıştayda bir sürü kurye derneği, sendikası vardı. Bu çalıştayda bizim ortaklaşabildiğimiz bir kısım dernek ve sendika olarak hazırladığımız metin bu. O yüzden hızlıca bunları anlatmaya çalışacağım. 2024 Haziran ayında platform kuryelerinin vergilendirmesi planlanırken Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından yayınlanan GİB verilerinden öğrendiğimiz kadarıyla Türkiye'de 126.112 platform çalışanı kurye var. Öncelikle bu sayının teyit edilmesi ve her yıl güncellenerek kamuoyuyla paylaşılması alanda sağlıklı çalışmalar yapılabilmesi için elzemdir. Sayıların bu denli yüksek olan platform kuryelerinin bu çalıştayda temsili önemli bir meseledir. Bilindiği gibi platform şirketlerinde çalışan kuryelerin sendikalarda örgütlenerek toplu sözleşme yapma hakkı bulunmamaktadır. Dolayısıyla birçok kurye, kurye derneklerine üye olmakla ve bu haklarını bu şekilde savunmaya çalışmaktadır. Ancak maalesef bu çalıştay çağrısında kamu kurumları, işveren ve işçi örgütleri ile sivil toplum kuruluşlarının kilit paydaşlarının bir araya getirileceği ifade edilmiş olsa da kurye dernekleri dahil edilmemiştir. Örneğin bir önceki eğitim çalışmasının birleşiminin oluşmasında da epey emek veren Kurye Hakları Derneği temsilcileri bugün burada yok. Biz de dahil buradaki sendikaların bu alanda bütünlüklü bir temsiliyet güçleri işçi sınıfı açısından ne yazık ki bulunmamakta. Bu sendikalar her ne kadar örgütlü, mücadeleci ve birçok iş yerinde üyeliğine sahip olsa da platform çalışması üzerine olan bu buluşmaya sahadaki tüm aktörlerin çağrılmamış olması önemli bir eksiklik. Çalışmalarında hükümet, işveren ve işçi temsilcilerinden oluşan üçlü yapıyı esas alan İLO'nun platform kuryelerini esnaf olarak gören esnaf odasını çağırıp işçi derneklerini dahil etmemesi ayrıca üzücüdür. Bu tercihin üçlü yapının işçi temsili ayağının sadece sendikalar olabileceği gibi bir gerekçeyle de açıklanamayacağı ortadadır. Bilindiği gibi bu sene Haziran başında gerçekleşecek İLO konferansında platform çalışmasının insana yaraşır iş çerçevesinde düzenlenmesi de görüşülecek. Öncesinde bu alanda bir standart oluşmaya yönelik olarak kapsamlı bir anket hazırlanarak üye devlet, işveren kuruluşları ve işçi örgütlerine gönderildi. Ankete katılan 140 üye devletin 3'te 2'si sözleşme içeren bir araç ve 195 işçi örgütünün neredeyse hepsi tavsiye kararları ile desteklenmiş bir sözleşme talep ederken 116 patron örgütünün neredeyse tamamı ise sadece tavsiye kararı tercih ettiklerini belirtmişler. Konferansta platform işinde standart oluşturmak için benimsenecek araçlar ve bu araçların içeriği detaylı şekilde tartışılacak.
Biz de öncelikle buradaki hükümet yetkililerinin bu ankete verdikleri cevaplar ve bu süreçteki yaklaşımları konusunda bize bilgi vermelerini rica ediyoruz. Ayrıca 23 Ekim 2024'te 2024'e 2831 sayılı platform işlerinde çalışma koşullarının iyileştirilmesi üzerine yayınlanan direktifte platformların aslında asıl işi yapan oldukları, üretim aracının mülkiyetine sahip oldukları, aksi ispat edilene kadar platform kuryelerinin işçi olduğu karinesi benimsendi. Türkiye'de de bu mevzuat uygulanacak mı diye sormak istiyoruz. Taleplerimize geçmeden önce son dönemde kuryenin tehlikeli işler statüsüne alınması ve belli bir sürede teslimat zorunluluğunun ortadan kaldırılması gibi yetkililerin aldıkları kararlar ve düzenlemeleri çok önemli gördüğümüzü tekrar belirtmek istiyoruz. Bu kararların alınmasına vesile olanlara da teşekkür ederiz. Kuryeler işçidir. Taleplerimizi sıralayacağım şimdi. 1. Kuryelerin platformda esnaf kurye adı altında kendi hesabına çalışan statüsünde çalışmasının kuryelerin çıkarlarına olmadığı, neredeyse Türkiye'deki bütün kurye temsilcileri ve tek tek kuryeler tarafından fark edilmiştir. Bu sebeple neredeyse bütün camia kuryelerin işçi sayılmasından yanadır. Motokuryeler şu anki modelde çalıştıkları sürece bir geleceksizlik ve güvencesizlik kıskacından kurtulamamaktadır. Dolayısıyla SGK'lı modele geçiş sağlanmalıdır. SGK'lı modele geçilmediği süreçte on binlerce kuryenin Bağkur borçları birikmektedir. 2. Platform çalışmalarına işçi statüsü sağlanmasa dahi bu çalışmanın temel ILO sözleşmelerini ihlal etmeyecek şekilde yapılması gerekmektedir. Dolayısıyla platform çalışmalarında örgütlenme özgürlüğü ve toplu sözleşme hakkı, eşit ücret, ayrımcılık yapılmaması, çocuk işçiliğinin olmaması, iş sağlığı ve güvenliğinin sağlanması, özel sağlık sigortasının patronlar tarafından ödenmesi gibi hususların garanti altına alınması gerekmektedir. B. İş sağlığı ve iş güvenliği maddeleri. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bağlı İş Teftiş ve Rehberlik Kurulu Başkanlığı'nda yapılan iş yürütümü ve iş sağlığı güvenliği programlı teftiş programını kurye faaliyetleri de alınmalıdır. 4. Kuryelerin işe yola çıktığından mesaisi bitip evine döndüğü süre boyunca yaşanabilecek her türlü kaza ve işçi cinayeti trafik kazası değil, iş kazası ve iş cinayeti sayılmalıdır. Kuryelerin olası iş cinayeti ve kazalarının bütün yükümlülüğü patronlarda olmalıdır. Kuryenin çalışmadığı bütün zamanların tazminatı da patronlar tarafından ödenmelidir. Bütün iş cinayetlerinin önlenebileceği hatırlatarak olası iş cinayetlerindeki kuryenin ailesine tazminat ödenmesi gerekir. 5. Motokurye mesleğinin az tehlikeli işler statüsünden tehlikeli işler statüsüne alınması önemlidir. Ancak alanda yapılan bunun gibi tüm düzenlemelerin yetkili kişiler tarafından kamuoyuyla paylaşılması ve gerekçelerin açıklanması, olası spekülasyonların öne geçilmesi elzemdir. Kurye Hakları Derneği'nin yayınlamış olduğu Motokurye İş Cinayetleri raporlarında 2022 yılında en az 58, 2023 yılında en az 68, 2024 yılında en az 63 ve bu yıl bu zamana kadar 27 meslektaşımız kaza süsü verilmiş iş cinayetlerinde yaşamını yitirmiştir. Binlerce meslektaşımız ağır ve hafif yaralanmalar yaşamıştır. Neredeyse kaza yaşamayan motokurye yoktur. Bu sebeplerden ötürü motokuryelik çok tehlikeli işler statüsüne alınmalıdır. C. Teknik ekipman, donanım ve çalışma koşulları.
İş cinayetlerinin ve kazaların daha az hasarla atlatabilmesi için teknik ekipmanların kalitesi çok önemlidir. Teknik ekipmanların kuryelere sağlanması zorunluluğu patronlarda olmalıdır. Kurye ölümleri ve kazalarının bu kadar yüksek olması sebebiyle alınan teknik ekipmanların denetimi yine yetkililerde olmalı. Firmalar bu hususta düzenli denetimlere tabi tutulmalıdır. 7. Yüksek tehlike arz eden korumasız bir araçla kuryeler hizmet üretiyorlar. Yapılan işin uzun süreli ve aralıksız olarak sürdürmeye uygun bir iş değil. Fakat kişisel koruyucu ve donanım kullanımı zorunlu. Motokuryelerin kullandığı ekipman ve donanımların piyasa denetimi ve fiyat standartlarına ilişkin bir çalışma ve mevzuat geliştirme süreci var mıdır? 8. Platform şirketleri
Tugay Bey, biraz toparlayalım isterseniz.
Tamam.
İkinci oturumda devam edeceğiz. Ve sorular geldikçe tekrardan dönebilirsiniz. Yani hepsinin üzerinden geçmek zorunda değiliz konularda.
Tamam. Şöyle yapalım.
Konu açıldıkça zaten tekrar döneceğiz.
Tamam, ben sonuça geleyim ama burada şu başlıkları söyleyeyim en azından. Düzenlediğimiz, önerdiğimiz. Teknik ekipman donanım ve çalışma koşulları başlığımız var. Yasal düzenlemeler, bilgi paylaşımı ve karar alma süreçleri var. İşe alım süreçleri ve algoritmik denetime dair önerilerimiz var. Sonuç kısmını konuşup bitireceğim. Bu metni mail olarak ve yazılı olarak da sizlere sunarız. Platform şirketleri ve kuryeler arasındaki en büyük eşitsizliğin kaynağını kuryelerin işçi sayılmaması sonucunda açığa çıktığını görüyoruz. Yukarıdaki tüm taleplerin kesiştiği temel konular uzun çalışma saatlerinin düzenlenmesi, ekipman, donanım ve iş için gerekli araçlar, sosyal sigorta, geleceksizlik ve güvencesizliğin sebepleri budur. Bu yüzden kuryelerin güvenceli yaşam ve çalışma koşullarının oluşmasının sağlanması için atılabilecek ilk adımda, son adımda kuryelerin işçi sayılmasıdır. Şu an bu ilk adım atılamayacak olsa bile kuryeler aleyhine olan bu eşitsiz ilişkiyi düzenlemek için tekil tekil önerdiğimiz taleplerin karşılanmasını da önemsiyoruz. Bu adımların hepsi bir gün atıldığı süreçte kuryelerin işçi sayıldığını zaten anlayacağız. Şu aşamada bazı taleplerin bile şirketler tarafından karşılanmasının hayati olduğunu düşünüyoruz. İşte mesleki yeterlilik belgesinin, P1 belgesinin, çantaları ruhsata işlemenin, işçinin kıyafetinin, ekipmanının, donanımın, yani bütün yükün kuryelere yüklendiği bir ortamdayız, bir çalışma biçimindeyiz. Bu yükü altında kuryeler ezilmeye devam ediyor. Bu son bulmalı, patronlar daha fazla sorumluluk almalı.
Teşekkür ederiz Tugay Bey.